Yarı metaller oda koşullarında katı halde bulunurlar. Elektrik ve ısıyı ametallerden iyi, metallerden kötü iletirler. Yarı metaller fiziksel olarak metallere, kimyasal olarak ametallere benzerler. Bilmen gereken yarı metaller ekranda görülmektedir. Özellikle bor elementi üç grupta bulunmaktadır. Bu elementin altında alüminyum elementi bulunmaktadır. Alüminyum metal sınıfında yer alır. Deterjan, ısıya dayanıklı cam üretiminde kullanılır. Dünyada bor rezervinin yüzde yetmiş ikisi ülkemizde bulunmaktadır. Roket yapımında kullanılır. Silisyum cam ve kumun yapısında bulunur. Yarı metal elementlerini bu şekilde akılda tutabilirsiniz.